Bir dönem herkeste olan o mistik tablete veda zamanım geldi. 11 yıl sonra kendime Huawei MatePad 11.5'un yeni modelini aldım. Bunu tercih etmemin sebebi yanında klavyesi ve kalemi hediye olarak geliyor. Buna bir de fare bağladığınızda tablet tam bir bilgisayara dönüşüyor. Okullar açılırken çocuğunuza böyle bir hediye almayı düşünürseniz kısaca özelliklerinden bahsedeyim. 144 Hz ekranı sayesinde geçişler çok akıcı oluyor. Zaten ekranında birçok markada olmayan yansıma engelleme özelliği var. Telefondaki yansıma ile arasındaki farkı görüyorsunuz. İşlerden sıkılıp ara vermek isterseniz 8 GB RAM'i ve 256 GB depolama alanı ile birçok oyunu rahatça oynayabilirsiniz. Acaba şarjı çabuk biter mi diye düşünmeyin. Huawei bu modele sanki powerbank gibi tam 10.100 mAh batarya koymuş. Son olarak Huawei modellerinde Google servisleri yok gibi düşünülüyor ama aslında durum farklı. Öncelikle App Gallery üzerinden Gbox'ı tabletimize indiriyoruz. Daha sonra Gbox içinden Google Play Store'a istediğiniz şekilde giriş yapabilirsiniz. Hatta bunu simge ekranınıza kısa yol olarak ekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben birçok uygulamayı sorunsuz kullanıyorum. 11 yıl aynı tableti kullanmış biri olarak profilimdeki bağlantı linkine tıklayıp tableti incelemenizi tavsiye ederim.